Dişlerin sürme zamanları ve sırası nasıldır? Süt dişleri ortalama altı ay civarında ağızda görülmeye başlar ve otuz ay civarlarında tamamlanır. altı on iki aylar arasında ön sekiz diş, on iki on sekiz aylar arasında birinci azı dişleri, on sekiz yirmi dört aylar arasında köpek dişleri ve yirmi dört otuzuncu aylar arasında ikinci azı dişleri sürer ve süt dişlenme toplamda yirmi süt dişiyle tamamlanmış olur. altı yaşlarına gelene kadar bu şekilde devam eder ve altı yaşına geldiğinde süt dişlerinin en arkasından altı yaş dişleri çıkmaya başlar. Alt ön dişlerin değişimi de ortalama olarak bu zamanlara tekabül eder. Daimi dişlenme ise on üç yaş civarlarında tamamlanır. Genelde alt çenedeki dişler üst çeneye göre yaklaşık bir iki ay önce sürerler. Bu bilgiler genel geçer bilgiler olmakla birlikte bazı bireylerde diş sürme zamanı ve sırası farklı olabilmektedir. altı aylık gecikmeler normal kabul edilir. Daha uzun sapmalarda çocuk diş hekiminize danışmanızı tavsiye ederim.